Yaş hacamat nedir? Ee, beden dokusu üstünde, cildimizin üstünde e, kesiler sağlayarak beden içerisinden cilt altı dokulardan kan, kan ürünlerinin uzaklaştırılmasını sağlayan metot yaş hacamat olarak tanımlanabilir. Var olan yaş hacamatta bir numaralı hedefimiz bedenden ağır metallerin uzaklaştırılmasıdır. Bununla beraber kesilerin, kesi sonrası ortaya çıkan kanın bedende ürettiği e, faydalar beden hücrelerinin bağışıklık sisteminin düzenli bir aktivite içinde tutulmasıdır. Kemik iliği performansının yüksekte tutulmasıdır. Bunlarla beraber uyguladığımız bölgeler bizim dermatom diye tarif ettiğimiz beden içerisinde o iç organların uyarıldığı bölgelere yapılması yine o iç organlara dışarıdan verilen yenilenme uyaranıdır. Bu şekilde de bedeni zinde ve sağlıklı tutmayı amaçlar.